Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Böyle olduğunuzu ümit ediyorum. Tekrar yeni bir açılım için sizlerle birlikte olacağım. Ve şimdi de bugün yaptığım açılıma ek olarak arkadaşlar mesaj seç açılımı yapacağım. Bakalım aklınızdaki kişinin size şu anda söylemek istediği şeyler neler, ne gibi mesajları olacak. Evet, iki ayrı deste halinde oluşturacağım arkadaşlar. Birinci deste için şöyle bir terazimiz var. Evet, bu birinci destemiz olacak. İkinci deste için de bir ay resmi seçtim sizler için arkadaşlar. Evet, birinci destemi, ikinci destemi karar vermeye çalışın. Her ikisine de odaklanmayan, odaklanamayan arkadaşlarım tabii ki her ikisini birden de dinleyebilirler. Evet, İsterseniz hemen başlayalım. Bakalım aklınızdaki, kalbinizdeki o kişi şu anda size ne söylemek istiyor? Size hangi mesajları var? Hep birlikte öğrenmiş olalım. Beni dinleyen arkadaşımın aklındaki kişi şu anda ona neler söylemek istiyorsun? En net, en sade haliyle bu bilgiler bize gelsinler. Evet, haydi bakalım. Ben desteleri oluşturmaya başlıyorum arkadaşlar. Siz bu sırada tabii ki düşünmeye devam edebilirsiniz. İnşallah tüm cevaplar en sade haliyle bizlere gelsin. Evet, konuşturma kartlarından da alacağım arkadaşlar. Bakalım aklınızdaki kişi şu anda hangi cümleyi kurmak istiyor size? Ona da bir bakalım. Bu birinci deste için, bu da ikinci deste için gelsin.
Bunu şöyle alalım. Ve tabii ki klasik desteden de ekleyeceğim. Ve daha sonra yorumlayacağım arkadaşlar. Evet, haydi bakalım arkadaşlar. Başlayalım. Bu bizim birinci destemiz olacak. Şu şekilde terazi olan destemiz. Bu ise bizim ikinci destemiz olacak. Yani aylı destemiz. Ben birinci desteğiyle başlamak istiyorum ve bu ikinci desteği şöyle kenara alıyorum arkadaşlar. Evet. Peki şimdi birinci desteği seçen arkadaşım, bakalım aklındaki kişi sana ne söylüyor? Burada ben ya da sen yok. Burada sadece biz varız diyor. Ben ya da sen yok. Burada sadece biz varız diyor aklındaki kişi. Demek ki seninle birlik beraberlik olmak istediği bir süreç içinde. Peki. Enerjilerine bir bakalım. Şu anda aklındaki kişinin enerjisi ne yönde? Şimdi arkadaşlar, bilincinde kurban bilinci var şu anda. Kişinin bilinci kurban olma noktasında. Yani ya kendiyle ilgili bazı haksızlıklara uğradığını düşünüyor. Bir takım haksızlıklara maruz kalmış olabilir kendi güncelinde. Ya da sizinle diyaloğunda böyle hissediyor olabilir. Yani neden öyle oldu, neden öyle yaptım ya da bana neden bu şekilde davranıldı, böyle söylenildi şeklinde. Biraz bu şekilde bir zihniyet söz konusu bilinç düzeyinde. Ve niyetinde riske girmemek var arkadaşlar. Yani aranızdaki diyalogları siz biliyorsunuz. Sizinle ilgili olabilir. Sizin dışınızda işle ilgili riske, riske girmemek, aile konularıyla ilgili riske girmemek gibi bir durumlar olabilir. Yani burada kişi birazcık olayların dışında kalmak, çok fazla merkezde kalmama niyetinde, çok fazla karar veren statüsünde değil de sanki başkalarının aldığı kararlara ben uyayım diyen daha pasif bir pozisyonda gibi geldi bana. Böyle bir durumu söz konusu. Ve açıkçası şu anda enerjisi bölünmüş durumda arkadaşlar. Bu kişinin bakın görüyor musunuz? Gerçekten enerjileri bölünmüş durumda. Yani enerjisini bölen ya etrafında böyle negatif türde insanlar var ya da bu kişi çok yoğun e, ekonomik sorunlar yaşıyor olabilir, ailevi sorunlar yaşıyor olabilir. Bundan dolayı kendini tam hissetmiyor. Yani diyor ki kafam diyor bölünmüş durumda. Yani her şey birbirine girdi, ne yapacağımı bilemiyorum. Ee, bir yandan bir şeylerin riskine girmek istemiyorum, kendimi geri çekiyorum ama böyle olunca da zaten tamamlanamıyorum hiçbir konuda.
İşte işle ilgili cesur adımlar atamıyorum, ailevi konular, yuva kurmak, ev sahibi olmak, ikili bir ilişki yaşamak, yani her konuyla ilgili olabilir bu arkadaşlar. Birazcık bu bölünmüş enerji riske girmemesinden dolayı da oluyor gibi geldi bana. Ve bu da onu ne yapıyor? Bir kurban zihniyeti içinde, bir kısır döngü içinde e, dönüp dolaştırıyor. Bunu söyleyebilirim. Ve şu anda enerji anlamında bu bölünmüş enerjisini, bu kurban zihniyetini, uğradığı haksızlıklar varsa bunları kafasından atmak ve e, eğlenceli zamanlar geçirmek istiyor arkadaşlar. Yani diyor ki artık kafamı dağıtmalıyım. Artık e, insanlarla çok daha fazla sosyalleştiğim, arkadaşlarımla görüştüğüm e, bir duruma gelmeliyim diyor. Yani bu kişi asosyal biri olabilir arkadaşlar. Çok fazla arkadaşlarıyla görüşmeyen biri ise şu anda buna çok ihtiyacım var diyor. Hatta sizinle bile e, farklı yerlere gitmek, e, daha eğlenceli, daha güzel, motivasyonu yüksek konularla ilgili konuşmak istiyor. E, çünkü diyor ki gerçekten çok sıkıldım. E, zaten kafam bin bir parçada, bin bir parçaya bölünmüş durumda. E, ve bundan dolayı da bu negatif enerjiyi, bu bölünmüş enerjiyi atabilmek için e, benim bir enerjiye, yani bir eğlenceli, pozitif, işte güler yüzlü insanların olduğu, ne bileyim esprilerin, şakaların yapıldığı ve hayatın e, tatlı ve keyif dolu anlarının konuşulduğu bu tarz planların, eylemlerin yapıldığı bir ortama ihtiyacım var diyor arkadaşlar. Şu anda kişi inanılmaz derecede buna ihtiyaç duyuyor. Bunu söyleyebiliriz. Peki o halde devam edelim bakalım arkadaşlar. Evet, burada bir uzaklık mevzusu varsa aranızdaki kişiyle bu konuda da bir riske girmeme durumu olabilir arkadaşlar. Yani inisiyatif alamıyor olabilir. Hani bir araya gelmek, buluşmak, belki sizin bulunduğunuz yere taşınmak, aynı şehirde yaşamak. Yani bu tarz konularla ilgili de sanki inisiyatif alamıyor. Yani bir şekilde kendini geri tutuyor, bir şekilde uzak kalmalıyım, uzaktan uzağa hani belki bir şeyler daha çok yoluna girecek e, şeklinde. Burada size karşı da enerjisini geri çeken biri var gibi geldi arkadaşlar. E, ama şöyle bir şey, yani kesinlikle size karşı e, duyguları var ama bu duygular e, biraz böyle gizli kapaklı yaşanan duygular. Bakın hayalet aşık diyor arkadaşlar. Yani ya biz, e, siz bu kişinin duygularından haberdar değilsiniz. Sadece siz bu kişiye değer veriyor gibi hissediyorsunuz kendinizi. İşte hep ben e, konuşuyorum ya da hep ben onu düşünüyorum. Galiba onun bana hiçbir e, duygusu yok diyorsunuz. Böyle bir şey yok. Onun da size var arkadaşlar. Ya da hali hazırda bir ilişkiniz devam ediyor ama kişi hayalet aşık gibi. Yani bir var bir yok. Bir gün var, üç gün yok, on gün yok. Bu şekilde gelgitli hayalet bir ilişkide yaşatıyor olabilir size. Şu anda gündeminde sizinle ilgili bu enerjisini bölen negatif insanlar, negatif durumlar, hayatındaki o mevzular, bunlarla ilgili konuşma niyetinde. Burada bir mesajlaşma niyeti olduğunu söyleyebilirim sizinle arkadaşlar.
E, ve e, burada aslında size e, sizinle ilgili ne kadar önemli fikirlere sahip olduğunu da söyleyebilir. Bakın burada bir teklif de gelebilir. Burada ciddi bir teklif de e, meydana gelebilir. Çünkü bu kişi aradaki ilişkinin kaybolmasını, e, tabiri caizse kurban gitmesini, yitip gitmesini istemeyen bir pozisyonda. Ve bakın burada da çıktı kartımız. Yani bu kişi size bir evlilik teklifiyle gelebilir ya da ciddi bir ilişki vaadinde bulunabilir. Yani burada gerçek bir bağlantı e, kurabilirsiniz bu kişiyle. Sanki e, şu anda bunun niyeti içinde arkadaşlar. Çünkü diyor ki e, evet bazı şeyler belki hani aramızda yitti, yitip gitti ya da ben, bazı yerlerde ben çok alınganlık yaptım. E, üzerime düşen sorumlulukları yerine getiremedim. E, hatta esaretlerim vardı. Beni kendi hayatımda bağlayan bir takım esaretlerim vardı. Senle çok böyle akıp giden bir ilişkide değildim. Hep e, bir şeyleri alttan almam gerekirken hep üste çıktım. Kendimi mağdur gösterdim. E, ama biliyorum ki sen her zaman benim yanımdasın. Burada kişinin size karşı bir güveni var arkadaşlar. Ve açıkçası bu sabır ve güven konularını sizinle kaybetme niyetinde değil. Ve diyor ki şu anda her ne kadar uzaklığımızdan dolayı bana öfken olsan da olsa da ben biliyorum ki aslında sen beni beklemeye devam ediyorsun. Burada kişi onu beklemeye devam ettiğinizi, tüm uzaklıklara, tüm farklılıklara rağmen beklediğinizi, bunun sizde bir öfke yarattığını, bir gerilim yarattığını, ani çıkışlarınız olduğunu söyler. Ama der ki lütfen biraz daha sabret, çünkü ben o arada yitip gittiğini düşündüğün şeylerle ilgili aslında sana bir takım açıklamalarda bulunacağım. Ee, ve tam bir karara varacağım, tam bir netliğe geleceğim diyor arkadaşlar. Şu anda e, kişi sizinle bir kavuşma niyeti içinde arkadaşlar. Çok net bir şekilde çıktı. Bu desteği seçen arkadaşlarım, bu kişi çok net bir şekilde sizinle kavuşmak istiyor. Neden biliyor musunuz? Artık bir iyileşme istiyor kişi. Çünkü diyor ki bu kafa karışıklığı, bu bunalım, bu içinde bulunduğum bölünmüş enerji, hayalet ilişki, bir varım bir yokum. Bunlar benim de dengemi bozdu. O yüzden ben sana çok daha düzgün, çok daha net bir çizgide giden bir ilişki vaat ediyorum. Bunun için de iyileşmeye çalışıyorum ve bunu ilişkimize de yansıtacağım diyen, şu anda kendi kendini tamir eden, bu kurban psikolojisinden, bilincinden çıkmaya çalışan bir insan var. Ve sizinle bir araya geldiğinde arkadaşlar bu kişi artık çok daha güzel, çok daha umut verici konularla ilgili konuşmak istiyor. Yani eski dönemdeki tatsız konuları gündeme getirmeme niyetinde. Dolayısıyla belli bir süre daha sanki böyle bir ayrılık olacak gibi bu kişiyle, ayrılık derken yani uzak mesafe ilişkisi olabilir bir kısmınız için. Bu durum sonrasında aslında çok güzel bir duruma gelecek. Dediğim gibi kişiyle bir kavuşma ve sonrasında da bir teklif alacaksınız olarak gözüküyor arkadaşlar. Ve aradaki öfke duyguları dinecek, iyileşmiş, bir ilişki vücuda gelecek arkadaşlar. Ve bugüne kadar kişi reddettiği tüm konularla ilgili bir uyum noktasına gelecek. Yani belki sizin yanınıza gelme konusunda bir reddedişi vardı. Belki sizinle birlikte olmama niyeti konusunda böyle bir tutum sergiliyordu. Ama şu anda kişinin daha olumlu enerjilere geçiş yapacağını söyleyebilirim. Çünkü kendisi de bu durumdan aslında son derece şikayetçi, çok daha stabil bir ruh hali içinde olup bunu da ilişkiye yansıtmak istiyor. Evet, birinci desteği seçen arkadaşım, senin aklındaki kişi bugün sana bunları söyledi. Şimdi gelelim bakalım ikinci desteği seçen arkadaşım, senin için durum nasılmış ve aklındaki kişi neler söylüyormuş, bir de ona bakalım. Evet. Evet, ikinci desteği seçen arkadaşım, bakalım aklındaki kişi sana ne söylüyor? Olmuyorsa olmuyordur, zorlama dedi. İkinci desteği seçen arkadaşım, olmuyorsa olmuyordur, zorlama dedi. Evet, burada böyle bir durum geldi arkadaşlar. Tabii siz biliyorsunuz aranızda neler yaşandığını. Evet, peki birazcık enerjisine bir bakalım kişinin nasıl bir enerjide. Evet, şu anda kişinin hayatında bir takım olaylar dönüyor ama bunlar sıradan olaylar değil arkadaşlar. Kişinin hayatını değiştiren dönüm noktaları diyeyim ben size. Yani şu an gerçekten kişi hayatında bazı kırılma noktaları yaşıyor. İşte belki bundan dolayı da size olmuyorsa olmuyor diyor olabilir. Biraz böyle inat eden sert enerjilerde olabilir. Çünkü neden? Kişinin enerjisi şu anda tıkanmış vaziyette arkadaşlar. Kişi şu anda böyle bir durumda olduğu için açıkçası kendini sağlıklı bir şekilde görmüyor. Yani sağlıklı kararlar alabilecek bir durumda değilim. Çünkü çok önemli olaylar yaşadım. Bunlar benim için kırılma noktalarıydı, dönüm noktalarıydı. Bu yüzden de aslında e, çok büyük sorumlulukların altına girdim diyor. Yani bu kişi e, parasal konularla ilgili çok büyük sorumluluklar almış ve bunlarla ilgili başarısızlıklar sağlamış olabilir arkadaşlar. Ailevi konularla ilgili önemli sıkıntıları, e, durumları olabilir şu anda. E, ve kişi şu anda gerçek anlamda ben diyor e, tıkanmış bir enerjideyim e, ve çok önemli olaylar yaşıyorum. Şu anda sana istediğin kadar zaman ayıramıyorum. Çünkü bunlar benim gündemimde çok fazla. Aslında sana karşı <coughs> gerçek anlamda bir minnettarlığım var. Evet, bana yaptığın her şey için. E, belki maddi anlamda yardım ettiniz. Belki manevi anlamda sürekli yanındaydınız arkadaşlar. Bunun için size inanılmaz derecede minnettarlık duyuyor. Bilincinde bunlar var. E, fakat şöyle bir durumu söz konusu. İşte bu olaylarla o kadar hemhal ki Sizinle sanki tam olarak bir bağlantıya geçemiyor. Özellikle kendi içinde bir şeyleri bastırıyor arkadaşlar. Bastırıyor, engelliyor. Bu kişide bir engelleme durumu var. Yani kendi kendini sabote eden bir insan. Size büyük bir minnet, minnettarlık, bir teşekkür duygusu içinde olmasına rağmen hayatındaki diğer noktalar o kadar çok öne çıkıyor ki burada kişinin bencilliği öne çıkıyor ve diyor ki yani şu anda hayatımda merkezde başka şeyler var deyip sizi böyle geri plana atıyor gibi geldi bana böyle bir enerjide. E, bu dönüm noktası aynı zamanda arkadaşlar sadece negatif olaylar için düşünmeyelim. Olumlu durumlarla ilgili de olmuş olabilir. Çünkü burada kişinin bazı konularla ilgili gerçekten onu sevindiren, e, mutluluktan havalara uçuran bir başarı içinde olduğunu da gösteriyor. Yani değişik alanlarında hayatının dönüm noktaları yaşanmış, hem olumlu hem olumsuz. İşte bunlar da kişide bir kafa karışıklığına yol açmış ve açıkçası bunları hazmedebilmek, bir şekilde önce kendi içimde oturtabilmek durumu içindeyim şu anda. O yüzden de belki de hani sizinle çok fazla ilgilenmiyordur, çok fazla diyaloğa geçmiyordur. Çünkü merkezi şu anda bunlarda. Ama dediğim gibi size karşı büyük bir şükran duygusu var arkadaşlar. Peki devam edelim bakalım. Evet, bu aklınızdaki kişi arkadaşlar şunu söylüyor. Diyor ki ben biraz e, gözü dışarıda olan biriyim. Yani başkalarıyla ilgilenmeyi, başkalarıyla ne bileyim mesajlaşmayı, bu tarz şeyleri seven biri arkadaşlar açıkçası. Ve bunun yanlış bir şey olduğunun farkına varmış. Yani özellikle sizinle birlikte e, böyle bir e, durumu aynı anda yaşattığını söylüyor. Yani diyor ki ben seninle aslında çok büyük bir şans yakaladım. E, sen hani benim hayatıma giren o sayılı insanlardan birisin. Yegane insansın, hatta teksin. E, ayaklarımı da yerden kestin ama ben o kadar e, çapkın biriyim ki bir şeylerin değerini bilemedim. Yani ayda yılda bir kere insanın ömründe bir kez ele geçecek o fırsatı değerlendiremedim der. Ve burada yanlış seçimler yaptığını söylüyor arkadaşlar. Yani bu kişi yaptığı yanlış seçimlerden dolayı o kadar çok utanıyor ki. Yani diyor ki aptalca kararlar aldım, aptalca adımlar attım. Bunlar da benim biraz senden uzaklaşmama sebep oldu. Şu anda bir içe dönüş durumu içindeysem bunlardan dolayı. Çünkü o yaptığım yanlışlardan dolayı senin yüzüne nasıl bakacağımı bilemiyorum diyor arkadaşlar. Fakat doğru ve yanlış ayrımını yapmış mı? Kesinlikle yapmış. Yani yaptığı hataların farkında. Sizinleyken işte başkalarıyla yazışması, başkalarıyla görüşmesi ya da bunları yapmasa bile sürekli gözünün dışarıda oluşu bu kişi için artık gerçekten hani hatasını kabul etme noktası olmuş. Ve diyor ki yanlış kararlar aldım. Bunun utancı hala bende. E, ve şu anda ben kendi içime döndüm. Yani kendi kendine de küsen biri var aslında arkadaşlar.
Ee, ve e, aslında ne kadar değerli olduğunuzu anlamış ve size ne kadar minnettar olduğunu, onun hayatında ne kadar değerli olduğunuzu anlamış arkadaşlar. Ve açıkçası şu anda bu kişinin niyeti de bakın bir söz vermek size. Yani ikinci desteği seçen arkadaşım, bu kişi sana bir söz verme niyetinde. Bu söz verme durumu daha önceden yapamadığı, hayata geçiremediği durumlarla ilgili olabilir. Ertelenen bir buluşma için olabilir. Sizin istediğiniz şeyleri yapmayla ilgili olabilir. Ya da ilişkisi çok daha uzun vadeye yayılmış arkadaşlarımız için tabii ki bir evlilik teklifi de söz olarak gelebilir. Burada bir teklif gelebilir. Tamamıyla kendi ilişkinize göre alın arkadaşlar. Çünkü bu kişi şu anda diyor ki yalnız kalmaktan çok korkuyorum. Yani e, yalnız kalmaktan, bir daha seni görememekten. E, bu kişinin arkadaşlar ikili ilişkilerle ilgili bir bağımlılığı var. Yani hiçbir şekilde yalnız kalmayı sevmeyen, kendi halinde e, yani tek başına hayat sürmeyi sevmeyen bir insan. O yüzden de bu yalnız kalma korkusu aslında bu kişinin e, size karşı bir söz vermesinde tetikleyici olacak gibi gözüküyor. Yani diyor ki ben sana gereken sözleri vereceğim. Bugüne kadar tutamadığım her şeyi e, tutacağım, tutamadığım sözleri tutacağım diyor. Ve sizden bir şans istiyor arkadaşlar. Yani mutlu olabilmek adına, mutlu olabilmek adına ve o aşk okunu, aşk okunu kalbinize saplamak adına, o mutluluğu, o güzel aşkı yaşamak adına e, bir şans istiyor sizden. Ve açıkçası diyor ki bu şansı kaybedip kaybetmediğimi e, bilmiyorum. Bazen seni kaybettiğimi düşünüyorum. Bazen belki de kaybediyormuşum gibi geliyor. E, ama bil ki, bil ki ben seni e, istiyorum diyor arkadaşlar. Yani bu kişi eğer hani görünüşte size e, işte bir şeyleri zorlamayalım, bir şeyler olmuyorsa olmuyordur diyorsa e, aslında bilin ki gerçek değil arkadaşlar. Yani bu kişiden şu an uzaksınız belki ama bu kişi böyle cümleler kurmasına rağmen bakın sizi gizli bir şekilde takip ediyor. Gizli aşık kartımız çıktı. Yani burada gizli bir şekilde sizi uzaktan uzağa stalklayan, takip eden, belki tanıdık birileri varsa onlara soran ama mutlaka izinizi süren, yani sizin peşinizi bırakmış biri değil arkadaşlar. Burada böyle bir durum söz konusu değil. Ee, ve açıkçası tam bir duygu karmaşası içinde aklınızdaki kişi. Yani o da neden kaynaklanıyor dediğim gibi. Acaba gerçekten hani beni bıraktı mı? Acaba e, benim peşimden gelecek mi? E, ya da tekrar hani bu söylediğim o büyük sözlere rağmen hala beni ister mi şeklinde böyle bir durumu söz konusu. İşte tüm bunlar onun birazcık içe dönmesine ve içe döndüğünde de aslında ne kadar yanlış kararlar aldığını, hatta aptalca kararlar aldığını, aptalca beklentilerin, olmayacak hayallerin peşine düştüğünü ve bu yüzden de sizinle olan e, diyaloğunda bir takım şeyleri suya düşürdüğünü söyler. Ve der ki e, mantıklı bir şekilde düşündüğümde senin benim için değerini anlıyorum. E, evet gözü dışarıda biriyim, bunu da kabul ediyorum.
Ama artık bu şekilde olmayacağım. Ben seninle e, bir ilişki içinde olacağım. E, çünkü ben seni istiyorum, sana söz vermek istiyorum diyen ve şu anda yalnız kaldığı için de arkadaşlar inanılmaz derecede tedirgin olan e, ve yalnız kalmaktan da nefret eden bir aklınızdaki kişi söz konusu. E, o yüzden de bu kişi çok net bir şekilde sizinle güzel bir başarı kazanma niyetinde e, ve sizden bir şans bekliyor dediğim gibi arkadaşlar. Yani bu tren kaçtı mı kaçmadı mı, bu şansı kaçırdım mı kaçırmadım mı şeklinde çok yoğun düşünceleri söz konusu. Evet, peki o zaman son olarak da, son olarak da beni dinleyen arkadaşlarım için Rumi'den bir cümle seçeceğim. Sonra da bir olumlama cümlesi seçeceğim. Bakalım Rumi bugünkü ilişki için, ilişkiler için, iki deste için. Ay bu geldi, alacağım. Hangi, hangi cümleyi çıkardı? Evet, değneklerin dörtlüsü toprak güvenine sadıktır diyor. Evet. Yani burada birazcık seçici olmanız gerektiği söyleniyor arkadaşlar. Sizin, sizin güveninize sadık olan biri ise, bu güveni kıracak bir şeyler yapmıyorsa o zaman tabii ki onunla ilelebet bu yolda yürümeye devam edebilirsiniz. Ee, ama bu yoksa işte o zaman da bir şeyleri düşünmek gerekiyor demek ki. O yüzden bugünkü cümle, farkındalık cümlesi, güven ve sadakat, bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir de manevi mesaj almak istiyorum ya da olumlama. Bakalım hangisi çıkacak. Bugün beni dinleyen arkadaşım için hangi mesaj gelecek bize? Bir bakalım. Evet, olumlama çıktı arkadaşlar. Bunu gün içinde ya da gün aşırı tekrarlayabilirsiniz. Daha iyi bir gelecek ve tam bir şifa için geçmişimi, bugünümü, geleceğimi tam ve en doğru biçimde dönüştürüp şifalandırıyorum. Atalardan geçen enerji mirasından hizmet edenleri tutup artık bana hizmet etmeyenleri de kendi öz kaynağına bırakıyorum. Sadece bana ait olan enerjiler artık benimle diyor arkadaşlar. Burada bir enerji çalışması yapmanız gerektiği söyleniyor şifalanmak için. Evet, aldık, kabul ettik ve çok şükür öyle de oldu diyelim. Bize uyanları aldık, uymayanları iade ettik evrene sevgiyle arkadaşlar. Bugün de benimle birlikte olduğunuz, bana zaman ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, sevgiler.